Tütsü çeşitleri nelerdir? Tütsüler doğal içeriklere sahiptir ve sağlık açısından zararlı değildirler. Bu bakımdan her yaştan insanın rahatlıkla kullanacağı özelliklere sahiptirler. Tütsüler dünyanın pek çok kültüründe, başta Asya ve Uzak Doğu olmak üzere Orta Doğu, Antik Yunan, Mısır ve Roma gibi uygarlıklarda da tercih edilmişlerdir. Tütsü çeşitleri ise koku ve yapı özelliklerine göre ikiye ayrılmaktadır. Yapılarına göre ayrılan tütsü çeşitleri şu şekildedir. Çubuk tütsüler, konik tütsüler, ağaç tütsüler, bitki tütsüler ve geri akışlı tütsülerdir. Bugünkü videomuzda ise ilk olarak çubuk tütsülerden bahsediyoruz. Çubuk tütsüler yaygın olarak stik olarak da adlandırılırlar ve pratik oluşları nedeniyle pek çok kimse tarafından tercih edilirler. Çubuk tütsülerin kullanımı iki bin yıl öncesine kadar uzanmaktadır. Hem geleneksel olarak hem de günümüz imkanlarıyla pek çok koku ve notadan oluşmaktadır. Gelin şimdi bu tütsü çeşitleri arasında en fazla tercih edilenleri ve kokularının anlamlarını birlikte öğrenelim. Nag champa tütsüsü. En sevilen koku notalarından oluşan nag champa tütsüleri çiçek ve bitki özlerinden üretilmektedir. İçeriklerinin doğal olması nedeniyle hem günlük hem de özel anlarda kullanıma uygundur. Lavanta tütsüsü. Lavanta bitkisinin sakinleştirici bir etkisinin bulunduğu inkar edilemez bir gerçektir. Eşsiz kokusunun yanı sıra verdiği olumlu etkiler sayesinde en sık tercih edilen tütsülerden bir tanesi olmayı başarmıştır. Genellikle günün yorgunluğunu üzerinden atmak ve sakinleşmek için kullanılan bu tütsü çeşidi ayrıca uyku problemi yaşayan bireylerin de tercih edebileceği bir çubuk tütsüdür. Amber tütsüsü. Amber tütsüsü hoş ve egzotik kokusu ile dikkat çeken bir çeşit olmaktadır. Odunsu notaların hakim olduğu amber, sakinleşmeyi ve odaklanmayı sağladığından dolayı en fazla meditasyon ve yoga yapılan ortamlarda tercih edilmektedir. Vanilya tütsüsü. En sık tercih edilen çubuk tütsü kokularından bir tanesi de vanilyadır. Vanilyanın sağladığı yumuşak notalar dinginliği üst düzeylerde yaşamak isteyenler için idealdir. Negatif enerjiden kurtulmanızı sağlayacak bir etkisi de bulunmaktadır. Bunun yanı sıra vanilya kokusu solunum yollarına iyi geldiğinden dolayı rahat bir şekilde nefes alıp vermeye yardımcı olur. Meditasyon sırasında kullanılan vanilya tütsüsü odaklanmayı ve meditasyonun etkilerini arttırmaktadır. Gül tütsüsü. Çiçek bahçesinde dolanıyormuşsunuz gibi hissettiren gül kokulu tütsüler, tek bir çeşit gül kokusundan üretilebildiği gibi farklı notalar eklenerek de üretilebilen bir tütsü türüdür. Huzur seviyesini üstlere taşıyan gül kokusu, dinginlik sağlamasının yanı sıra uyarıcı bir etkiye de sahiptir. Bu nedenle gül tütsüleri özel anlarda da sıkça tercih konusu olmaktadır.
Lotus tütsüsü. Lotus çiçeğinin sağladığı yumuşak notalar sayesinde mutluluk ve huzur arayanların vazgeçilmezi olan bu tütsü, özel ve saf kokusu ile büyülemektedir. Özellikle Budizm'de önemli bir yeri olan lotus çiçeği, dini ritüellerde kullanılabileceği gibi yumuşak kokusu ile evlerde de rahatlıkla kullanılabilmektedir.